Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda yine kısa bir Lost Ark bilgilendirmesiyle beraberiz. Ee, bu videomuzda bundan önceki videoda balıkçılıktan değinmiştik. Biraz da genel olarak Trade Skills'ten bir özet geçelim. Ee, Life Skill olarak da geçer. Ee, eski Lost Ark tabiriyle. Ee, Trade Skill nedir? Ondan bir bahsedelim arkadaşlar. Trade Skill dediğimiz kısım aşağıda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak Combat Level yirmi dört yirmi beş olduğunda e, veya işte e, Lake Bar'a gelip buradaki görevleri hallettiğinizde açılıyor arkadaşlar. Açıldıktan sonra e, şurada şöyle bir e, kısım açılıyor. B'ye bastığınızda burası geliyor. Buraya hızlıca bir açıklayalım. Toplamında şu an beş tane e, life skill'imiz var. Trade skill'imiz var. Zaten e, pardon altı, altı defa tane oluyor toplamda. Burada eylem olarak toplam beş tane e, kısım var. Daha doğrusu buraya eylemde atabiliyor olmamız lazım. altıncı eylemi. Neyse. E, bunlar genel olarak günlük eylemler. İşte odun kesme, toplayıcılık, madencilik, e, avcılık, balıkçılık ve e, kazı olarak arkadaşlar günlük eylemler var. Bunlar trade skill olarak da geçiyor. E, şu aşağıdaki yere incelersek buraya B kısa yoluyla girip çıkabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, bir nevi bu trade skill'lerin skill hali duruyor arkadaşlar. Bunları e, uygun alanlarda uygun şekilde kullanabiliyoruz. Burada açıklamamız gereken bir de şurada work enerjimiz var arkadaşlar. Burada e, yenilebilir, yenilenen bir enerjimiz var. Toplam on bin olarak gösteriyor. E, dakika başı da saat başı da otuz artıyor herhalde. E, bu bunu anca sıfırlandığında şey yapabiliyorsunuz. Trade skill'inizi kullanamıyorsunuz. Bayağı fazla ancak tabii sıfırlanabiliyor da. E, ve trade skill'iniz L sekmesine tekrardan geldim. Buradan karakterde trade skill sekmesini açabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi trade skill'lerin level'ları var arkadaşlar. E, şu itemlere de geleceğim. Temel olarak bunları yapabilmek için şu itemleri almamız gerekiyor. E, burada gördüğünüz gibi genel olarak bu trade skill'leri bir, on, yirmi, otuz olarak e, aşamalar var. E, on, yirmi, otuzda da arkadaşlar e, hepsinin farklı farklı bir e, geliştirmesi açılıyor. Ve mesela daha farklı şeyler toplayabiliyoruz. Daha hızlı, verimli bir şekilde olabilir, toplayabiliyoruz vesaire. Bunlar da e, genel olarak hepsi de ileriki zamanlarda özellikle endgame'den sonra elli level'den sonra arkadaşlar gerek olsun, gerek gemi yapımı olsun, gerek item geliştirme olsun, gerek işte e, crafting olsun, birçok yerde arkadaşlar bunlar e, işimize yarıyor büyük ölçüde. Bunları nasıl yapabiliriz? E, örneklerle hızlıca bir gösterelim arkadaşlar. Öncelikle bu bahsettiğimiz itemleri alıp takmamız ve giymemiz gerekiyor. E, haritada şu e, ikon, balta ikonuna geliyoruz arkadaşlar. E, bu haritada Nickel abimiz varmış. Burada e, şunlar var arkadaşlar. Bunların hepsini alın. Aldıktan sonra E, envantere gelerek arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Burada sağ tıklıyorsunuz. Ben de başka bir item olduğu için giriyor çıkıyor. Ee, bir tane slot yok. Her skill için farklı item takabiliyorsunuz. Sanırım bu şeyde de görünmesi gerekiyor. Bakayım burada görünüyor mu? Ee, sanırım burada görünmüyor. Görünüyor mu? Emin değilim. Ya da ben göremedim. Bilemiyorum. Neyse, dediğim gibi farklı farklı takabiliyorsunuz. Ayrıyeten envanterinde bir de storage'imiz var arkadaşlar. Burada e, avcılık itemlerimiz direkt envantere değil de buraya geliyor. İşte bütün kazdığım, e, elde ettiğimiz ürünler buraya geliyor arkadaşlar. Bu storage kısmına. İşte balık olsun, maden olsun, gördüğünüz gibi farklı farklı materyaller var arkadaşlar. Bu tarafa geliyor. Direkt burada toplanmıyor. Yer işgal etmiyorlar. Ee, genel olarak bu şekilde ve hızlıca haritamızda bakalım. Gördüğünüz gibi şurada bir balıkçılık oluyor arkadaşlar. Ve madencilik yapmak için ara ara e, orblar çıkıyor. Onları e, üzerine geldiğinizde G tuşu ya da e, artık sol tık hangisini kullanıyorsanız e, üzerine gelebiliyorsunuz. Seçili yerlerde ağaç kesilebiliyorsunuz. E, sonar açarak kazı yapabiliyorsunuz ve e, avcılık yapılabilecek hayvanlar veya işte e, canavarlar, slotlar üzerine de avcılık yapabiliyorsunuz. İsterseniz bunların hepsi için ayrıntılı rehber çekebiliriz, giriş çekebiliriz. Zaten balıkçılık nasıl balık tutulurla alakalı kısa bir video çekmiştik. Bunların hepsinin detaylı rehberi gelebilir arkadaşlar. Ürünler nerede, nasıl kullanılır ve mesela endgame'deki şeyi de göstermiş oluruz. Nasıl kullanabileceğini vesaire onu da göstermiş oluruz. Sizin isteklerinize göre bunları e, çekelim arkadaşlar. Bu da genel bir bilgilendirme olmuş olsun. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.